Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün Hatay Hassa'dayız ve yanımızda Zeki Perktaş var. Zeki Bey bizim çok eski bayilerimizden. Yeniden merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyim, sizleri sormalı.
Hoş gördük. Çok teşekkür ediyoruz, bizler deyiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Kırıkhanlıyım aslen. Kırıkhan'da doğdum, büyüdüm. Fakülteyi bitirdikten sonra yine Kırıkhan'da hizmet etmeyi, çalışmayı kendimize misyon edindik. Yapı inşaatları yapıyordum devlet ve özel kurumlara. iki bin sekiz yılında hayvancılığa başlamaya karar verdik. Hayvancılığa küçük çaplı başladıktan sonra da hayvancılıkta hayvan kalitesi ve yem kalitesinin önemli olduğunu öğrenince iki bin dokuz yılında Proyem ailesiyle tanışıp aynı zamanda da yemci oldum.
Birçok bayimiz yem, un, kömür satarken inşaat malzemesi de satıyor. Ama sizin tamamen inşaat mühendisliğinden hayvancılığa ve yemciliğe uzanan bir hikaye.
Evet, ben o hayvan sevgisiyle alakalı, ben çocukluktan beri bir hayvan sevgisi olduğumdan ötürü buraya yöneldim. Bunu yaparken de kendime edindiğim misyon bölgemizde hayvancılığı daha iyi yaptırabilmek. Ben Proyem bayiliğini alırken para kazanma amaçlı değil, halkımın, Kırıkhan halkının daha çok kazanması, daha bilinçli hayvancılık yapması üzerine bir misyon edindim. Bu bağlamda çalıştım. Çalışmalarımın tamamı da bu yönde devam etmekte.
Zaten biz de bugün sizin iş yerinizde değil, özellikle çiftliğinizdeyiz. Çiftlikle ilgili biraz bilgi alabilir miyiz? Kaç başlık bir işletme?
iki yüz başlık bir işletmemiz var. Şu an yüz sağmalımız mevcut. altı Şubat depreminden sonra yaşamış olduğumuz sıkıntılardan ötürü biraz zayiatımız oldu. Bir kısım biz küçülmeye gittik. Şu an yüz sağmalla devam ediyoruz. İnşallah ilerleyen zamanlarda hayat şartları daha müsait olursa biz de tekrar iki yüz başa devam ederiz.
İnşallah. Fabrikanın yemini alıyorsunuz, kendi hayvanlarınıza deniyorsunuz. Aslında bir önce bu iş Ar-Ge gibi başladı sizin için.
İlk etapta ben yemden memnun kalınca birebir arkadaşlarımı, dostlarımı, tanıdıklarımı, hemşerilerimi ziyaret edip yemin kalitesine ben kefil olduğumu kendi ahırımda kullandığımdan ötürü sizin de dediğiniz gibi bir Ar-Ge işletmesi gibi düşünün. Ben burada denenmiş dediğim zaman millet biraz daha güvenerek alıyor. Çünkü biliyorsunuz birçok yem fabrikası var. Herkes de geldiği zaman benim yemim iyi, benim yemim iyi, bir deneme şansı olmuyor. Bizim burada avantajımız kendimiz kullandığımızdan ötürü rahat rahat anlatabiliyorduk. Yani kitabi bilgi değil, uygulamaya yönelik bilgi de olduğu için biz onları vatandaşlarımıza iyice anlattık. Onlar da sağ olsunlar bize güvenerek girdiler. Şimdi gitseniz değiştirin deseniz değiştirmezler artık gibi. Yani bizim vermiş olduğumuz güven onlarda tamamen oturdu.
Aslında sizin kefilliğinizle markanın burada müşteri memnuniyeti oluşmuş oldu.
E tabii çok Emek ettik. Yani akşam ziyaretleri yaptık, seminerler yaptık. Yani çok büyük süreçler atlattık biz burada. Pazarlama departmanındaki arkadaşlar, fabrikadaki arkadaşlar çok büyük destek olarak biz de burada fedakarlık yaparak yem tanıtımında bayağı bir yerlere geldiğimize inanıyorum. Hatta hatta şöyle bir anımı da anlatayım. Küçükbaş yemlerine geçmeden önce küçükbaş aldım. Sırf deneme amaçlı kuzu yemlerini, koyun süt yemlerini. Bizim burada koyunlar ve keçiler özellikle ikiz üçüz doğum oranı yüksek. Ancak yem kullanmadıklarından ötürü oğlaklarını kesen arkadaşlarım vardı. Yani sütü yetmiyor diye oğlağını kesiyordu mecburen ya da ona buna dağıtıyordu. Herkes de bakamayacağı için çok oğlak kesildiğini gördüm. O zaman kuzu yemleriyle ilgili ben beş on tane küçük baş aldım. Onları yetiştirdim, kuzuları, gerekirse koyunları. üç tane yavrusu olan koyunlar üçünü de büyütebildiğini görünce küçük baş yemlerine geçtik. Yine akşamları köy ziyaretleri, ev ziyaretleri yaptık. Yaparken de kendimden yetiştirdiğim oğlakları, kuzuları yanımıza aldık, gittik göstererek birçok yere gittik. Ondan sonra da bölgemizde kesif yem küçük başta kullanılmazken şu an keçi süt yemi, koyun süt yemi, kuzu yemi istemeye başladılar. Böyle çalışmalarımız da oldu.
Bu çok güzel bir durum. Konya fabrika açıldıktan sonra sizin buradaki bayiliğiniz başladı. İkinci fabrikamızla beraber. Tabii o zaman çok fazla bayilikler yoktu. Bölgesel bayilikler bazında gidiyordu. Peki siz mi şirketi buldunuz yoksa arkadaşlar mı size ulaştı?
Biz şirketi bulduk. Şirketten işte yetkili arkadaşlar geldiler, konuştuk nasıl yapacağımızı. Tabii az önce dediğim gibi biz yem işine girmeyi değil, kendi hayvanlarımıza yedirecek kaliteli yem olsun derken onlar da bize bayiliği teklif ettiler. Sağ olsunlar. Biz de dediğim gibi bir misyon edindiğimizden ötürü bayilik fikrine sıcak baktık. Bu şekilde çalıştık.
Bölgeye genelde büyükbaş, tabii küçükbaş da var ama ağırlıklı büyükbaş ve süt hayvancılığı üzerine yaygınlık gösteren bir bölgeydi.
Evet.
Depremden sonra hayvan varlığı ile ilgili bir farkındalık oluştu mu?
Depremden sonra yüzde otuz otuz beş gibi bir gerileme söz konusu oldu. Özellikle küçük işletmeler, ev bazlı işletmeler, yani bir beş baş hayvan olan işletmeler kendi oturacakları yer kalmadığı için mecburen çok büyük hayvan çıkışları oldu. Büyük işletmelerde o kadar değil ama küçük işletmelerde o şekilde bir azalma, yüzde yirmi otuz arasında bir gerileme oldu büyük başta.
Pandemiyle gelen zaten bir ticaretle ilgili sıkıntılar vardı.
Evet.
E tabii bu bölgede deprem olmasıyla bu biraz daha tetiklenmiş ve hızlanmış oldu. Şu an artık işler biraz daha yoluna girmeye çalışırken insanların alışveriş şeklinde bir değişkenlik oldu mu? Yani işte açık vade çalışıyorduk da kredi kartına geçtik ya da ne bileyim farklı bir çalışma şekline geçtik noktasında.
Müstahsille birebir biz muhatap olduğumuz için adamı da çok iyi tanıdığın, dostun, yıllardan beri çalıştığın insan, ne sıkıntısı çektiğini de biliyorsun.
Evet.
Ne zaman oğlunu kızına verecek onu da biliyorsun. Hastası varsa onu da bilmek zorundasın. Açık hesap Çalışmalar bizi zorluyor ama bu şekilde yani biz memleketimizin çocuklarına da sırtımızı dönme şansımız yok. Gidebildiği kadar bu şekilde gideceğiz bakalım.
Yem satışı nasıl yapıyorsunuz? Kendi iş yerinizden perakende olarak satış noktasında veya işte direkt olarak yerine teslim ya da fabrikadan kamyon bazlı teslim noktasında çalışma ağırlığınız nasıl?
Genellikle çiftlik bazında biz teslim ediyoruz. Büyük işletmelere direkt fabrikadan sevkle gerçekleştirdiğimiz oluyor. Tabii iş yerimizde de o dediğim küçük işletmeler, yani ev bazlı işletmelere de iş yerimizden satış yapıyoruz.
Çiftliğimizde Pro kırk bir yemi kullanıyoruz.
Evet.
Bunun dışında tabii ki çok fazla ürün yelpazemiz var. Bunu bölgede yoğun olarak kullanıyor musunuz? Yani tam ürün grupları var mı yoksa böyle bölgede seçicilik söz konusu mu?
Tam ürün grupları var. Ağırlıklı olarak sattığımız yirmi bir protein olan Pro kırk biri kullanıyoruz. Bunun yanı sıra dört çarpı dört on dokuz protein süt ürününü kullanıyoruz ki genellikle o küçük işletmelerde dört çarpı dördü, büyük işletmelerde de yirmi bir protein yemi kullanıyoruz.
Peki Matlu grubun farklı ürün gamlarının satışı var mı? İşte Perfective yani katkı grupları.
Şu ana kadar satmadık. Dediğim gibi ben kendi denemediğim bir şeyi önermek istemiyordum. Depremden sonra buzağı kayıplarımız çok oldu bizim. Veya buzağı gelişimleri, doğan buzağlar yani kaybetmediysek de gelişimlerinde bir gerilik hissettim. Bunun üzerine de satış müdürü arkadaşla irtibata geçtik. Bu katkı ürünlerinden de satmayı planlıyoruz.
Demin bahsettiğimiz Diastop'a konu gelmiş oldu buzağı deyince doğal olarak.
Evet.
Peki ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim buralara kadar geldiğiniz için.
Ne demek, sizleri görüyor olmak, burada varlığınızı hissediyor olmak bizim için en büyük mutluluk ve gurur kaynağı.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Bayilerimiz bizim için hiçbir zaman iş ortağımız değil, tamamen aile üyelerimiz şeklinde. Siz ki eski bayilerimizdensiniz, bunu daha çok vakıfiyetinde olan bir bayimizsiniz.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah uzun yıllar yine devam eden bir iş birlikteliğimiz olur diyelim.
İnşallah. İnşallah.
Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
Siz de sağ olun. Teşekkür ediyorum.